yirmi iki Ekim iki bin on yedide oynanan Galatasaray Fenerbahçe derbisinin başlangıcına damga vuran bu anlar tribün sanatının zirvesiydi. Ayağa kalk temalı bu koreografide efsanevi film karakteri Rocky Balboa figürü tüm görkemiyle tribünlere yansıdı. Bu koreografinin en çarpıcı yanı sadece büyüklüğü değil, aynı zamanda o dönemki takıma verilen mesajdı: ne olursa olsun mücadele et ve yeniden zirveye tırman. Figürün altında yer alan pankartlar ve meşalelerin yarattığı ateşli atmosfer, Türk Telekom Stadyumunu adeta bir arenaya çevirdi. Galatasaray taraftarının yaratıcılığını ve takımına olan inancını en güçlü şekilde gösteren unutulmaz bir tribün şovuydu. Bu görüntü iki bin on bir yılında oynanan bir Galatasaray-Fenerbahçe derbisinden. Koreografinin ana teması Bye Bye Birdie, It's Time to Go mesajıyla rakibe doğrudan gönderme yapıyordu. Tribünlerin tamamını kaplayan devasa karton şovun üzerinde "Armanın peşinde adanmış hayatlar" yazısı ile Galatasaraylılık ruhu vurgulanırken rakip Fenerbahçe'ye de mizahi ve iddialı bir veda mesajı iletiliyordu. Bu koreografi hem büyüklüğü hem de içeriğindeki provokatif mesajla o dönemin derbi atmosferini ve tribünlerin yaratıcılığını en iyi yansıtan örneklerden biri olarak hafızalara kazındı. Bu etkileyici koreografi, Galatasaray'ın Fenerbahçe ile oynadığı bir derbi öncesinde Fatih Terim'e ithafen hazırlanmıştır. Koreografinin merkezinde Fatih Terim'in gençlik ve olgunluk dönemini birleştiren devasa bir figürü yer alır. Bu görsel şov sadece bir teknik direktöre saygı değil, aynı zamanda kulübün Avrupa'daki büyük hedeflerini de simgeliyordu. Pankartta yer alan "Bizim hayallerimiz dünyadan büyük" mesajı hem Terim'in vizyonunu hem de Galatasaray'ın uluslararası alandaki iddialı kimliğini yansıtıyordu. Tribünlerin tam senkronizasyonu ve mesajın güçlü içeriği bu koreografiyi Galatasaray tarihinin en derin anlamlı ve duygusal şovlarından biri yapmıştır. Bu video, iki bin on iki Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın Manchester United'ı konuk ettiği tarihi geceye ait. Koreografinin ana teması, Sarı Kırmızılıların efsanevi Welcome to Hell ruhunu ve Avrupa'daki iddialı duruşunu vurgulamaktı. Dev karton şov ve meşalelerle yaratılan görsel güç, Ali Sami Yen ruhunun yeni stadyumda canlandığını tüm dünyaya ilan ediyordu. Özellikle rakip Avrupa devi Manchester United olunca bu şov tribünlerin gücünü bir kez daha kanıtladı.
Bu koreografi, Galatasaray'ın büyük hedeflerine olan inancının ve taraftarın takıma verdiği desteğin zirveye çıktığı anlardan biridir. Bu koreografi, iki bin yirmi bir yılında oynanan Galatasaray-Fenerbahçe derbisi öncesinde o dönem dünya çapında popüler olan Squid Game dizisine gönderme yaparak hazırlanmıştır. Koreografinin ana mesajı ve en can alıcı kısmı rakip Fenerbahçe'ye yapılan mizahi ve iddialı göndermeydi. Tribünlerde dizinin ikonik bebek figürü ve oyun temaları kullanılarak oyuncu bin dokuz yüz yedi Elendin gibi bir pankart açılmıştır. Bu Galatasaray'ın derbilerdeki üstünlüğünü ve rakibin oyun dışı kaldığını simgeleyen zekice bir göndermeydi. Güncel popüler kültürü tribün sanatına taşıyan bu şov, taraftarın yaratıcılığını ve rakibe karşı olan üstünlüğünü esprili bir dille ifade eden modern bir tribün klasiğidir. Bu koreografi, Galatasaray taraftarının rakiplerine karşı olan tarihi üstünlük iddiasının bir manifestosudur. Yapıldığı dönemde Fenerbahçe'nin henüz dördüncü yıldızı takamamış olmasına gönderme yaparak, onlar dördüncü yıldızı takmadan biz beşinci yıldızı taktık, takarız mesajını iletmiştir. Karton şovun üzerinde yer alan bu iddialı yazı, Galatasaray'ın sadece şimdiki başarılarına değil, aynı zamanda gelecekteki hedeflerine de odaklandığını göstermiştir. Koreografi, şampiyonluk ve yıldız yarışında rakibine fark attığını gururla sergileyen Galatasaray camiasının bitmek bilmeyen rekabetçi ruhunu ve dominasyon arzusunu simgeleyen zekice bir tribün şovudur. Bu koreografi, Galatasaray'ın dördüncü yıldızı takmasının ardından rekabeti bir sonraki seviyeye taşıma ve rakiplerin hedefine ulaşamama durumunu alaya alma amacı taşıyordu. Bu da onu rekabet atmosferini en iyi yansıtan şovlardan biri haline getirmiştir. Galatasaray tribünlerinin Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına armağanı olan bu şov, tribün sanatının ötesinde ulusal bir gururun ifadesiydi. Koreografinin merkezinde ulusumuzun kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dev bir portresi yer almıştır. Koreografinin ana mesajı Atatürk'ün o tarihi sözüne gönderme yapar. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak ve yükseltecek olan sizlersiniz. Figürün yanında ülkenin farklı değerlerini ve geleceğini temsil eden bilim insanları Aziz Sancar, efsane sporcular Metin Oktay, Bülent Korkmaz ve çiftçi, öğretmen gibi halk figürleri de yer almıştır. Bu şov, Galatasaray'ın sadece spor kulübü değil, aynı zamanda Cumhuriyet'in değerlerini sahiplenen bir camia olduğunu gösteren en duygusal ve milli koreografilerinden biridir. Peki, bu efsanevi şovlardan sizin için bir numara hangisiydi? Yorumlarda o unutulmaz anı bizimle paylaşın. Galatasaray ruhunu yaşatmaya devam etmek ve bu eşsiz görüntülerin devamını kaçırmamak için de hemen şimdi abone ol butonuna basmayı ve zili açmayı unutmayın.